Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla daha beraberiz. Saat yirmi üç sıfır dört. Günlerden kış. Kanala abone ol, bildirimleri aç ve beğen ve paylaş. Türkiye'de kış ayı nasıl geçiyor? Evet, neyse. Arkadaşlar, ilk önce siteye kayıt oluyoruz. Evet. Kullanıcı adı, e-posta adresi, şifreniz, telefon adresi, telefonunuz, e, şehriniz, cinsiyetiniz ve kayıt olun tıklıyoruz. Hemen giriş yapalım. Nasıl bir sistemmiş görelim. Evet. Evet arkadaşlar. Benim bakiyem bin altı yüz koymuş. Yapılan görev sıfır. Burada da bilgilendirme yapı, yapıyorlar arkadaşlar. Ne diyor? Görev yapmadan önce okuyun diyor. Şöyle tıklayıp okumanız lazım. Tamam mı? Burada menü kısmı var. Ana sayfa. Mutlaka görevi yapmadan buraya ok- okuyun arkadaşlar. Görev işlemleri var. Burada yeni görevler var. Evet. Bakın arkadaşlar, buradaki yaptığınız görevlerde coins kazanıyorsunuz. Mesela bu görevi yaparsanız başarılı üç yüz coins. Bu görevi yaparsanız bin coins, ee, üç bin coins, üç bin coins, üç bin coins, üç yüz coins. Burada görev yapıyorsunuz. Evet, tekrar tekrarlı görevler var burada. Görüntüle diyorsunuz. Evet. Burada görüyorsunuz. Evet. Görev geçmişi var. Hiçbir görev yapmadım ben. Bakiye işlemleri var. Bakiye çek var arkadaşlar burada. Evet. Para çekmeniz için toplam yirmi bin puana ihtiyacınız var. yirmi bin puan yirmi T L arkadaşlar. İ B A N yazıyorsunuz. İsim soy isim arkadaşlar. Bakiyeyi çek diyorsunuz. Bu kadar basit. Ondan sonra sipariş geçmişi. Bakalım. Evet. Bonus var arkadaşlar. Buradan gelip bonusunuzu alın.
Evet. Günlük bonus, bakiye işlemleri, bakiye çek. Burayı anlatmıştık, tamam. Referans sistemi de mevcut arkadaşlar. Burada linkiniz var. Buradaki linkinizde arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. yüzde on pay veriyormuş arkadaşlar. Evet. Özel üyelikler var burada. Silver üyelik, Gold üyelik ve Platin üyelik varmış. Ne diyor? Üyelik yükselt diyorsunuz. Evet. Eğer bunu alırsanız arkadaşlar bu üyelikte her görevden yüzde on bonus kazanabilirsiniz diyor. Evet. Gold üyelik yüzde on beş, Platin üye yüzde yirmi beşmiş arkadaşlar. Burada üyelikler var. Destek kısmı var. Evet arkadaşlar. Evet. yirmi T L çekmek için yirmi bin puana ihtiyacınız var. Şuraya okuyun arkadaşlar. Ses sesi var. Evet. Şöyle açıyorum. Evet. Bonus bölümü var. Bakın altta. Aldık arkadaşlar. üç gün. Evet. iki yüz coins'imizi aldık arkadaşlar. yirmi bir gün sonra tekrar alabiliriz. En çok görev yapan kullanıcıları kazanıyor arkadaşlar. En çok görev yapan kullanıcılar kazanıyor diye bir etkinlik var. Haftanın birincisine beş yüz coins, haftanın ikincisine üç bin beş yüz coins ve haftanın üçüncüsüne iki bin coins hediye ediyoruz diyor. Kazanmak için görevleri tamamla diyor. Bakın biri yirmi iki, yirmi. Ben kaç, ben kaç kere yaptım hiç hatırlamıyorum. Evet. Ana sayfa var. Ödül var. Ve görevler var. Şimdi görevleri nasıl yapacaksınız onu, onu da göstereyim ve videonun sonuna gelelim. Mesela arkadaşlar Instagram mesela tıkladınız. Ne diyor? Lütfen okuyun. Ne diyor? Ee, Fatih Yılmaz'ın Real Reels'e yorum artı beğeni diyor. Yapman gerekenler Reels videosuna yorum atın ve beğenini, beğenin ekran görüntüsünü iletin diyor. Kazanç diyor beş yüz coins diyor. Stok diyor. E, bin stok varmış. iki yüz yirmi dört kişi yapmış. Devam et diyorsunuz.
Görevi tamamladın mı? Kanıtını ilet, ekibimiz değerlendirsin ve ödülünü kazan diyor. Desteklenen e, resim formatları diyor. Bunlar var diyor. Buradan dosyayı gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ve gönderdiğiniz dosyayı inceliyorlar. Size ödülünüzü verip ver, verip size burada puanınız ekleniyor. Tamam mı? Buradan çok para kazanmanız için bir, görevleri çok yapın. Çok puan kazanın. Bir de referans çağırın. Ee, başka da yapacak bir şey yok. Bunun gibi e, Google Play'da ve internet sitesinde bir sürü görev yap siteler var. Ee, biri indir kazan vardı mesela. Ben oradan paramı çektim ama az kazandırıyordu. Burada da e, görev yaparak para kazanıyoruz. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ben bu siteyi kullanmıyorum arkadaşlar. Evet. Kullanıp kullanmamak da size kalmış. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lan videoyu kapatmayı unutmuştuk. Hello.